Kulüpler Dünya Kupası'nda Fluminense'ye 2-1 kaybeden Al Hilal'de Malcom, Suudi Arabistan ekibinin taraftarlarıyla tartışmıştı. Bu hareketinin ardından da gönderilecekler listesine konuldu. Menajeri bir sorun olmadığını belirtse de şu anda farklı takımlarla görüşme halinde. 12 milyon euro Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'la da temas kuruldu. 28 yaşındaki 10 numaranın, kendisi için 12 milyon euro yıllık ücret istediği belirtildi. Galatasaray bu bölge için oyuncu bakıyor. Şu anda durum değerlendiriliyor. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da Sambacı'ya karşı soğuk olmadığı öğrenildi. 60 milyona alındı oyuncunun Al Hilal 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Suudi Arabistan ekibi, onun için 2023 yılında Zenit 60 milyon euro ödemişti. Çok daha azına razı olabilecekleri belirtildi. Ayrıca kiralama opsiyonu da açık gibi duruyor.